Şu an boşta mı? N'de mi? Şimdi frene bas. A'ya getir. A. A yap. Şimdi ayağını frenden çek. Tamam. Şimdi vitesi frene bas. N'ye getir. Boşa al ortaya. N'ye getir. Frene bas önce. Bas frene. Tamam. Şimdi N'ye getir. Ayağını frenden çek. Frenden çek ayağını. Tamam. Şimdi tekrar ayağını frene bas. Şimdi A'ya getir. Frenden çek. Hmm. Tamam. Şimdi tekrar frene bas. Tekrar frenden çek. Tekrar frene bas. Frenden çek. Tamam. Şimdi gaza bas. Tamam. Bak, geri çek ayağını gazdan. Tamam. Sağ ol.